Benim benzerim. Görüntü tamam da bakalım lezzet aynı mı?
Hiç benzeri gerçeğinin yerini tutar mı baba?
Başka çaylarla karıştırmayın. Çaykur, Türkiye'nin gerçek çayı budur.
Dünya üzerinde çayı belki de en çok seven insanların ülkesinin Türkiye'nin çay kurumu Çaykur. Türkiye'de sabah kalkınca çay içiliyor. Molalarda çay içiliyor. Öğlen yemeğinden sonra, akşam yemeğinden sonra çay içiliyor. Her boşlukta, her fırsatta çay içiliyor. Yeri geliyor sudan bile çok çay içiliyor. Fakat Türkiye'nin bu köklü şirketi tüm bu üretime ve tüm bu tüketime rağmen milyonlarca lira zarar ediyor. O zaman sebebini öğrenmek için çayınızı alın gelin. Çaykur'un hikayesi başlıyor. Her şeyin bir başlangıcı olduğu gibi ülkemizde çay tarımı yapılmasının da bir başlangıcı var. bin dokuz yüz on yedi yılına gidiyoruz. Tabii ki bu dönem aklımıza Birinci Dünya Savaşı'nı, yani bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları arasındaki o dönemi getiriyor. O yıllarda topraklarımızda çay kıtlığı yaşanıyor ve insanlar çay ihtiyaçlarını karşılamak için buldukları bitki yapraklarını kaynatıp bunu içiyorlar. Hatta Bursa civarlarında yetişen ayı üzümü adlı bir bitkinin yaprakları çay olarak kullanılıyor. Kimi ziraatçilerse bu yaklaşıma karşı çıkıyor. Ayı üzümü dediğim bu bitki yaban mersiniyle karıştırılan, görsel olarak ona benzeyen bir bitki. Tekrar konumuza dönecek olursak bin dokuz yüz on yedi yılıyla alakalı ikinci önemli husus da bu yılda Ekim devriminin gerçekleşmesi. Hatırlarsınız bu olayla birlikte Rusya savaştan çekiliyor. Peki bunun bizim açımızdan önemi neydi? Yine tarih derslerinden anımsayacağınız bir noktadır. Kars, Ardahan, Batum, Artvin, Rize gibi bölgeler işgalden kurtulmuş oluyor. Peki bunun çayla alakası ne? Bölge rahatlayınca bölgenin zirai olarak incelenmesi amacıyla buraya bir heyet gönderiliyor. Eğer savaş o bölgede devam etse böyle bir şey tabii ki gerçekleşmiyor olurdu. İnceleme yapmaya giden bu heyetin başında Halkalı Yüksek Ziraat Mektebi müderrislerinden müdür vekili Profesör Ali Rıza Erten var. Kendisi bitki ve bitki hastalıkları profesörü. Ve bu ekibin, uzman ekibin ortaya koyduğu raporda en genel anlamda şunlar söyleniyor. Doğu Karadeniz bölgesi Batum'a benzeyen bir ekolojiye sahip. Dolayısıyla bu bölge çay ürününün ve narenciye ürünlerinin yetiştirilmesi için uygun bir bölge. Ve bu konu da Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı açısından önemli bir husus. Dolayısıyla İktisat Bakanlığı'na, yani Ekonomi Bakanlığı'na bildiriliyor bu durum. Raporun adı şu: Şimali Şarki Anadolu ve Kafkasya'da Tetkikatı Ziraiye. Bu rapor bin dokuz yirmi bir yılında Yeni Ziraat Gazetesi'nde yayınlanıyor. Tarihimizde çay hakkında ilk ayrıntılı çalışmalar diyebiliriz bu çalışmaya. Hatta İktisat Bakanlığı bin dokuz yüz yirmi dört yılında bastırıyor bu çalışmayı. İşte Profesör Ali Rıza Erten çay konusunda ülkemizde bilimsel araştırmaları yapan ilk kişi. Doğu Karadeniz'de çay yetiştirebileceğini de ispatlayan ilk kişi. Dolayısıyla her bir içtiğimiz çayda, her bir yudumda hiç tanımasak da aslında emeği olan bir isim. Dünya Savaşı sonlandıktan sonra bölgede hareketlilik sağlanması için, yani ekonomik anlamda hareketlilik sağlanması için, göçün önlenmesi için burada iş fırsatları oluşturulmaya çalışılıyor. İşte bu bahsettiğim raporda göz önüne alınarak bin dokuz yüz yirmi dört yılında, yani rapordan yedi yıl sonra dört yüz yedi sayılı kanun çıkıyor. Bu kanunla birlikte Rize ve Borçka kazasında fındık, portakal, mandalina, limon ve çay yetiştirilmesine karar veriliyor. Böylece çay tarımı için ilk yasal çerçeve aslında çizilmiş oluyor. Çay üretimi faaliyetlerinden sorumlu olan ve süreci genel anlamda koordine edecek olan kişi ise Ziraat Umum Müfettişi Zihni Derin oluyor. on dört yıl süren çalışmalar neticesinde Batum'dan çay tohumu ithal edilmeye başlanıyor. bin dokuz yüz otuz yedide yirmi ton ithal edilmiş. bin dokuz yüz otuz sekizde ilk yaş çay yaprağı hasadı ve kuru çay üretimi yapılıyor. bin dokuz yüz otuz dokuzda otuz ton, bin dokuz yüz kırkta da kırk ton daha ithalat yapılıyor. Batum'dan yapılan bu ithalatla birlikte çay bahçesi tesisi açılması için çalışmalar başlıyor. Tabii biraz önce bahsettiğim etkiyi ortaya koyabilmek için, yani bölgede ekonomik anlamda bölgeyi canlandıracak bir faaliyet oluşturmak için devlet de çayla alakalı girişimleri destekliyor. bin dokuz yüz kırkta üç bin yedi yüz seksen sekiz sayılı çay kanunu çıkıyor. Çay bahçesi kurmak isteyenler ruhsat alarak çay bahçesi açabiliyor. Dolayısıyla kanunla yasal çerçevenin çizilmesi artık çay bahçelerinin yaygınlaşmasını, çay tarımının artmasını destekliyor. Şimdi çay üretildi fakat bir de bunun fabrika kısmı var. Yani yaş çay kuru çaya çevrilecek. bin dokuz yüz kırk yedide Rize'nin Fener Mahallesi'nde çay fabrikası açılıyor. Merkez Çay Fabrikası işletmesi olarak geçiyor burası ve günlük kapasitesi altmış ton. bin dokuz yüz otuz sekiz kırk sekiz yılları arasında devlet ziraat işletmeleri çayla alakalı süreçleri yürütüyor. bin dokuz yüz kırk dokuz yetmiş üç yılları arasında ise Tekel Genel Müdürlüğü ve Tarım Bakanlığı yürütüyor daha çok süreci. bin dokuz yüz altmış üçe dek bizim içerideki talebimiz, tüketici talebimiz dışarıdan ithalatla karşılanıyor. Fakat bahsettiğim gibi çay fabrikaları kurulmaya başladıktan sonra artık yavaş yavaş iç talepte iç üretimle karşılanıyor. İlk fabrikanın kuruluşundan yirmi altı yıl sonra fabrika sayısı otuz ikiye çıkıyor. bin dokuz yüz seksen beşe geldiğimizde ise kırk beş fabrika var. Yaklaşık olarak yılda ortalama bir fabrika açılıyor diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş birin Aralık ayında da Çay Kurumu Kanunu yürürlüğe giriyor. Böylece artık çayla alakalı tüm ana süreçler, yani çayın üretilmesi, pazarlanması gibi temel süreçler Çay Kurumu Genel Müdürlüğü'ne veriliyor. Çaykur'un özelliği şu, tüzel kişiliğe sahip, faaliyetlerini özerk şekilde yürütüyor.
ve kendi sermayesi ölçüsünde sorumluluğu var. İktisadi devlet kuruluşu statüsünde ve bin dokuz yüz yetmiş üçte başlıyor faaliyetlerine. bin dokuz yüz seksen ikide de iki bin dokuz yüz yirmi dokuz sayılı kanun çıkarılıyor ve böylece Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü adıyla faaliyetlerine devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dörtte bu kez üç bin doksan iki sayılı kanun bizi karşılıyor. Bu yeni bir çay kanunu ve bu kanunla birlikte artık çay tarımının yapılması serbest hale geliyor. Yani çayın üretimi ve satışı noktasında bir serbestlik ortamı sağlanıyor. Çaykur doksan altı doksan dokuz yılları arasında Başbakanlığa bağlı. doksan dokuz Ocak ayında ise Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na bağlanıyor. Sonra aynı yılın Mayıs ayında tekrar Başbakanlık bünyesine dahil oluyor. iki bin iki Kasım ayında da Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na katılıyor. Yani gördüğünüz gibi yıllar içerisinde Çaykur'un hangi devlet kurumuyla etkileşimde olacağı, hangisinin bünyesinde olacağı konularında sürekli bir değişiklik söz konusu. Şimdi ana hatlarıyla aslında Çaykur'un hikayesi bu. Gelin değerler üzerinden, sayılar üzerinden Çaykur'un gerçekten zarar edip etmediğine resmi verilerle bakalım ve bu zararın sebebini araştıralım. Çaykur'un sitesinde yayınladığı faaliyet raporlarını açıp zarar değerlerini kendim Excel'e not ederek sizler için ekranda gördüğünüz tabloyu oluşturdum. Tablo iki bin üç yılından itibaren başlıyor çünkü Çaykur'un sitesinde sunulan veriler buradan itibaren başlıyor. Yani en erken tarihli faaliyet raporu iki bin sekiz yılına ait. iki bin sekiz yılının içerisinde de en eski veri iki bin üç yılına ait. Dolayısıyla benim tablomda iki bin üçten başlıyor. Solda yılları, sağda da kırmızı ile gösterilen bölümleri zarar edilen yıllar, yeşille gösterilenleri de kar edilen yıllar olarak görüyorsunuz. iki bin sekiz yılında altmış sekiz milyon liralık bir zarar görüyoruz ve sonra dört sene üst üste kar elde ediyor Çaykur. Bu dört senelik süre zarfında toplam kar yüz on altı milyon lira. Fakat ardından altı sene üst üste zarar ediyor ve toplamda iki yüz otuz sekiz milyon liraya yakın bir zarar. Gerçekten ciddi bir zarar. Zararla kapanan bu yılların ardından tekrar üç senelik bir kar dönemiyle karşılaşıyoruz. Ve bu dönemdeki kar da yine daha önceki o üst üste kara yakın bir tutar yüz on yedi milyon lira. O da yüz on altı idi. Neredeyse aynılar. Fakat bunun ardından ciddi anlamda, çok ciddi anlamda sert bir düşüş, geri çekilme görülüyor karlılıkta. Tabloda gördüğünüz gibi altı yüz elli milyon liraya varan zararlarla karşılaşıyor Çaykur yıl bazında. Şimdi sıkı durun, iki bin on yedi iki bin yirmi yıllarında toplamda dört senelik süre zarfında çayın memleketi Türkiye'de Çaykur'un zararı iki milyar yüz yedi milyon yüz altmış sekiz bin lira. Hakikaten inanılır gibi bir tutar, inanılır gibi bir miktar değil. Peki iki bin on yedi yılı bize neyi hatırlatıyor? iki bin on yedi yılının Çaykur açısından önemi şuydu. Çaykur iki bin on yedi yılında varlık fonuna devredildi. Peki bu zararların temel sebebi ne? Bu durum direkt bununla mı ilişkili? Çaykur Genel Müdürü Yusuf Ziya Alim H T Bloomberg'ün yayınına katılmıştı iki bin on dokuz yılında. Orada Çaykur'un zararı ile ilgili kendisine bazı sorular yöneltildi. Ben de ifadelerini dinleyip önemli gördüğüm noktaları not aldım. Bu arada o dönem Çaykur'un genel müdürü değildi. Şu anda Çaykur'un genel müdürü. Daha önceki dönemlerde genel müdür vekili ve genel müdür yardımcılığı yaptı. Programda zararın ana sebebinin kredi faizleri olduğunu söylüyor. Diyor ki biz yaş çay alımı yaptığımızda ödemeyi bir ay içerisinde yapıyoruz çiftçiyi mağdur etmemek için. Fakat şirketin kendi sermayesi yani öz sermayesi yeterli değil. Bu noktada da dış kaynağa ihtiyaç duyuyoruz ve gidip bankadan kredi alıyoruz. Bu noktada da kredi faizleri çok yüksek. yüzde otuz otuz dört faizle kredi aldıklarını söylüyor. Bu konuşmanın yapıldığı dönemde de faizlerin daha düştüğünü, on yedilere on sekizlere geldiğini belirtiyor ama yine de yüksek oranlar olduğunu dile getiriyor. İşte bu yüksek oranlar, bu faiz oranları, finansman maliyeti Çaykur'un zararının temel gerekçesi olarak ifade ediliyor kendisi tarafından. Bu durumdan kurtulmak için de bir bir buçuk milyar liralık bir sermaye artışının gerekli olduğunu söylüyor. Bunun için de Hazine ve Varlık Fonu'na taleplerini ilettiklerini, henüz sonuçlanmadığını söylüyor. İrfan Donat'ın H T Bloomberg'de bir yazısına denk geldim. Kendisi de bu konuyu ele alan kişilerden birisi. O yazıda Yusuf Ziya Alim'in, yani biraz önce bahsettiğimiz Çaykur Genel Müdürü'nün şu sözlerinin altını çizmiş. Üreticinin mağdur olmaması için yaş çay altı yüz elli bin almamız gerekirken yedi yüz elli bine çıkıyor. Bunun parası da krediyle ödeniyor. Kredi faizleri bu sene sekizde kalsaydı iki yüz milyon gibi zararımız olacaktı. on dokuza çıkınca ister istemez yüksek oldu. Yani kendisinin söylemlerine baktığımızda genel olarak çiftçinin mağdur edilmemesi amacıyla çeşitli aksiyonlar alındığı ve bu aksiyonların da finansman maliyetine sebebiyet verdiği ve Çaykur'un zarar ettiği çıkarımını yapabiliyoruz bu ifadelerden. Fakat olayın diğer tarafında tamam Çaykur zarar ediyor vesaire ama yani çiftçilerin memnuniyetinin sağlanması amacıyla yapılıyor gibi görünüyor bu. O zaman çiftçiler de memnundur herhalde gibi düşünüyorsanız onların düşüncelerine baktığımızda işin o tarafının da öyle olmadığını görüyoruz. Özellikle üretim maliyetlerinin yükselmesi tabii ki çiftçilerin, sadece çay üreticilerinin değil genel anlamda tüm çiftçilerin en temel problemlerinden bir tanesi. Ayrıca çay üreticileri çayın fiyatı konusunda da yine dertliler. iki bin yirmi bir yılı için Cumhurbaşkanı Erdoğan çayın taban fiyatını üç lira seksen yedi kuruş olarak açıklamıştı. Destekle birlikte tutar dört lira olarak belirlenmişti. Fakat çiftçiler bu çayın ortalama olarak üçte birini Çaykur'a satabiliyormuş. Kalan kısmını özel sektöre satmak zorunda kalıyorlarmış. Dönüm başına on beş yirmi kilo gibi bir kota söz konusuymuş. Buradaki sorun şu, özel sektör çayı devletin verdiği fiyatla almıyor. İşte çay üreticileri de bu noktada mağduriyet yaşıyor. Cihan Vayiç adlı vatandaş verdiği röportajda yirmi yıldır bu mağduriyeti yaşadıklarını dile getirmiş. Demiş ki bizi özel sektöre mahkum ediyorlar. Özel sektöründe çayı Çaykur'un aldığı fiyattan almasının sorunu çözebileceğini ifade etmiş. Ve şunları da eklemiş. Devlet özel sektörü denetleyebilir. Özel sektör tamamen serbest çalışıyor. İstedikleri fiyatı kendileri belirliyor. Diyarbakır'dan, Batum'dan ve Türkiye'nin her yöresinden Bize çay toplamaya geliyorlar. Terleri kurumadan paralarını veriyoruz. Ama özel sektör bu sezonda on iki aya kadar vadeli çay alıyor. Hatta iki bin yirmi iki Mayıs'a kadar vadeli çay alıyor. Gübresinden budamasına, toplamasına kadar zor süreçler geçiriyoruz. Üretici yağmurda, çamurda, güneşte inanılmaz zorluklar yaşarken devlet buna seyirci kalıyor. Bir başka üretici Lütfü Tatar da şunları eklemiş. iki yüz kilo devlete çay vereceksen dört yüz kilo elinde kalıyor. Mecbursun özel sektöre çay vermeye. O da diyor ki fiyat budur. İster ver ister verme. Nereye götüreceksin? Bu patates gibi bekleyen bir ürün değil. Toplamanın ardından ikinci günü satman lazım. Hemen çürüyor, bozuluyor. iki üç işçim var. İşçi bin beş yüz liradan aşağı fiyatta toplamıyor çayı. Boşuna çalışıyoruz. Günümüzde Çaykur'un kırk altı yaş çay işleme fabrikası, bir çay paketleme fabrikası var. Günde dokuz bin doksan beş ton yaş çay işleme kapasitesine sahip ve on iki bin beş yüz kırk bir çalışanı var. Yurt içi kuru çay pazarında da pazar payı yüzde kırk beş elli seviyelerinde. Fakat maalesef gördüğümüz gibi genel durum tüm paydaşlar açısından tatmin edici değil. Çay denildiğinde akla ilk gelen ülkelerden birisiyiz. Hem üretiyoruz, hem çok içiyoruz, hem satıyoruz. Fakat dışarıdan müthiş görünen bu çevrime karşın maalesef gördüğünüz gibi ciddi zararlar söz konusu ve belirttiğim gibi birçok paydaş da süreçten memnun değil. Üreticilerin yaşadığı bu memnuniyetsizlik, onların emeklerinin karşılığını alamaması ve artan maliyetler tabii ki tüketici olarak bizleri de uzun vadede etkiliyor olacak. Yani bu coğrafyayı düşündüğümüzde, mevcut koşulları düşündüğümüzde herkesin kazanması gereken bir oyunda şu an herkes kaybediyor görünüyor. İşte Çaykur'un hikayesi böyle. Bu hikayede hem tarihsel bir süreç incelemesi yaptık hem de bilanço üzerinden sadece kar zarar verisine bakarak yüzeysel olarak da olsa bir analiz, finansal analiz yapmış olduk. Tabii ki keşke o değerler hepimizi mutlu edecek cinsten olsaydı. Bakalım bundan sonraki süreçte Çaykur'un durumu ne olacak? Kar eden bir işletme haline dönüşecek mi? Bu videonun sonuna geldik. Önümüzdeki videoda görüşene dek hoşça kalın.